Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine yeni bir seriye başlıyoruz. Minecraft'ta neye başlıyoruz arkadaşlar? Evet, neye başlıyoruz arkadaşlar? Minecraft Hexxit serisine başlıyoruz. Her zaman gibi yeni bir seri, yeni bir macera. Bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz nasıl bir seri olacak. Hexxit hem atraksiyon açısından çok iyi. Yani bayağı bir eğlencesi falan da var mis gibi. Bakalım Hexxit'te başımıza nasıl bir durumlar gelecek. Açıkçası başımıza ne geleceği hakkında en ufak bir fikrim olmamakla birlikte bakacağız. Neler olacak, neler olmayacak. Onları toplayarak tabii her zaman gibi başlayacağız. Keşfedeceğimiz çok yer var. Şura var, işte şura var. Şu yukarıda bir yer var mı? Şu yukarıda bir yer var. Oraya bakacağız. Bayağı bir yere gitmemiz lazım belli ki. Keşfedeceğimiz çok şey var. Onun dışında odunlarımızı bir toplayalım yavaş yavaş mis gibi. Şöyle aldık odunları hemen şurada hop. Şurayı bir kendine getirelim. Şöyle evet şimdiki çubuğumuzu bir yapalım. Crafting table'ımızı çakalım. Sonra cama şuraya koyalım. Ve şunu koyup şuraya şöyle baltayla başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar tabii ki şöyle diyeyim. Bunda şey çok önemli. Keşfedeceğimiz yerler bayağı bir yer var çünkü yani nereler çıkacak önümüze, neler çıkacak, neler gelecek başımıza inan hiç bilmiyorum. Anam ödüm koptu. Bakalım bekleyeceğiz. Göreceğiz hep beraber neler olacak, neler olmayacak. Oğlum bu niye bir dökülüyor bir dökülmüyor? Şöyle yap, şunu şöyle yap, şunu da şöyle yap. Bizim bir tane kılıç yapmamız lazım. <clears throat> Şuraya bir kaz. Şöyle bir inelim. Sonracığıma bir dakika şuraya da kaz. Kas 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 kas. Evet şu şey nerede? Şurada. Şuraya gel hemen şuradan. Bir tane kazma yapalım. Kazmamızı hemen alalım elimize şöyle. Evet hemen bir taş kılıç yapalım. Akşam olabilir çünkü. Oğlum oyunda taş yok mu? Hah. <clears throat> Şöyle, şöyle taşımızı toplayalım. Bakalım nasıl bir bölüm olacak arkadaşlar. İlk bölümden başımıza neler gelecek. Daha çok yine ilk bölüm yine tabii ki kasılma olarak geçecek ama bakacağız yavaş yavaş. Görecek başımıza nelerin geleceğini. Şimdi şuradan ben bir odunlarla çıkayım. Sonracığıma şuna bir gelelim. Öncelikle şuradan birkaç tane <clears throat> bayağı bir çubuk yapalım. Şuraya bir kılıç, kazma, balta. Okey. Sizi yukarıya, sizi aşağıya. Sonracığıma başka ne yapacaktık biz arkadaşlar? Bunlar için tabii çok çok malzeme lazım bize. Bunları yapabilmek için. Onun dışında bakıyorum. Hem de keşfetmiş oluyorum bir yandan da sağ taraftan. 17, 18, okey. Okey, bayağı bir şey var arkadaşlar. Bayağı işimiz var anlaşılan. Şimdiki hayvanı da öldürmemiz lazım. <clears throat> Birkaç tane odun üstümde bozmadan bulunduracağım. Kırılacağım mı? Bir kırılıyorsunuz, bir kırılmıyorsunuz. Ben hiç çözemedim ya. Ben 3 tane odunu kırdıktan sonra kırılmayın oğlum zaten. Heh. Şunlar üstümüzde dursun. Akşam meşale kömür bulamazsak meşale yaparız şimdiki. Siz ve bak gel. Hop şöyle bir. Şöyle. Akşam zombi kaynayacak çünkü etraf. Yemek bize şart oğlu şart arkadaşlar. Şimdiki şöyle yapalım. Bir dakika. Şuradan şunu bir alabilir miyim? İskelet duydum. Şu içeride büyük ihtimal. Bayağı bir aksiyona gireceğiz arkadaşlar. Anlaşılıyor. Belli yani. Şu koyunları da alalım. Şöyle. Güzel. Şuradan yine taş alalım. Aha kömür var, süper. Daha iyi oldu. Ayak sesi duyuyorum da umarım, düşünüyorum inşallah benim ayak sesimdir o.
İskelet duyuyorum. Ve bunu ben yakından duyuyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım hemen. Şöyle şöyle yapacağız. Evet. Şöyle döneyim ki altıma etmeyeyim sonra. Şu kömürleri hemen hemen toplamamız lazım beyler. Topla topla topla. Ne kadar alırsak o kadar iyi. Akşam yoksa ayvayı yeriz. Acil yatağımızı da yapmamız lazım. Şunları yukarı at. Şunlardan 5'ini al yine. Şöyle şunu yap. Bunu buraya at. Bunu al. Şu yemekleri pişireceğiz. Onları unutmayalım. Şunu çevirelim. Başka aşağıda şunu alalım. <clears throat> Aşağıda var kesin bir şeyler var kesin. Biz 3 tane koyun öldürdük mü ya? Bir dakika. 4 hatta öldürmüşüz. Güzel, yatağımızı da yaparız. Biri geliyor. Vallahi biri geliyor. Oğlum ayak sesi duyuyorum. Oğlum ne geliyor lan? Ne oluyor oğlum şu dışarıda? Şuradan geliyor. Gireceğim oraya birazdan. Orayı bir keşfedelim arkadaşlar. Hemen de aslında girmesek mi lan? Şöyle bir crafting daha table, bir crafting daha table. Bir crafting table'da yapalım. Diğerini bulmakla uğraşamam. Şöyle bir ocak, şöyle ikinci ocak. İki tane ocağımız var. Ocağımızı yan yana koyduk. Ne yapacaktık? Şu yemeklerimizi pişirelim. Yatağımızı yapalım. Şöyle değil, tam tersi yapacaktık. Şöyle, şöyle. Yatağımızı yaptık. Yatağımız üstümüzde dursun. <clears throat> Şundan ne pişirelim? Şunda da şunu pişirelim. Sen de şundan yok. Şundan piş. Akşam oluyor. Şu çiçeği kenara bırakalım. Şunu merak ettim ben arkadaşlar. Şunu. <clears throat> Yavaş yavaş çözeceğiz zaten. Hexxit deneyimini sizlerle beraber yaşayacağım ben de. Şurayı biz bir ışıklandıralım bence. Hatta şöyle de bir şey yapalım. Yatalım direkt. Saldıracağımız yerler zaten direkt binada olduğu için sabah akşam aktifler orada. O yüzden akşam beklememize gerek yok onun için. Şuradan şunları alalım. Yemeklerimiz olsun. Allah. Evet, başka biraz daha odun toplamamız lazım. <clears throat> Vallahi içeride inşallah bizi lime etmezler. Direkt de girmesek mi oğlum? Vallahi lime ederler bize ha. Az bir dakika.
Şunları da alalım. Şöyle şöyle. Bu ne lan? Ha, araymış. Ben dedim ne var orada? Şimdi ilk gideceğimiz yer şurası olacak ama buraya direkt girmeli miyiz onu bilmiyorum açıkçası. Pek de girmek şu an iyi diye düşünmüyorum. İyi olduğunu düşünmüyorum. Ama şansımızı da denemek lazım. Şura nereye gidiyor? Dikkatli. Kapalıymış. Ne kadar çabuk açıktırıyormuş la bu. Şunları alıyor, şunlar yeniyordur umarım. Al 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 abi al. Ne alırsak fayda. Şimdi bir dakika. Bir kapıdan bir selam versek sadece. Buranın girişi nere? Oğlum iskelet kaynıyor içerisi. Lime lime ederler beni. Annem. At var. Tamam. Şuna lan dur. Ha, şunu alabilirim. Şşş. Al abi al, loot'a bak. Al. Sen gel. Ses duy, eğer var şunları at. Eğer öyleyse. <laughs> Onu yapmalıydım. Şunu al. Sonracığım neyi atabilirim? Sen gel. Bunlar buradaysa bir amacı vardır. Sen git. Ses duyuyorum ama altıma işeyeceğim yemin ediyorum korkudan. Sen gel. Tamam. Şşş. Oğlum ne değişik şeyler var lan. Bir dakika. Anam! Ne oluyor lan? Boş, boş, boş. Abi var ya çok korkuyorum ya. Kaleye girdik ama direkt de girdik çırılçıplak. Oğlum bir yerde tuzak yoktur umarım. Tam bildiğin kale bu arkadaşlar. Şu üstte sanki... Yok şu üstte bir çıkma abi. Bir in. Şurayı bir keşfedelim dur. Oğlum. Abi ben inmem o aşağıya. Bir dakika. Şimdi biz nerede? Şöyle gittik. Şura nereye gidiyordu? Buraya. Altıma sıçtım. Ver şunu bana. Onu değil oğlum. Şunu ha. Tamam.
Yukarıda çıkılıyormuş. Arkadaşlar keşfettiğimiz yer... La oğlum gir içeri. Keşfettiğimiz yerin güzelliği peki. Annen. Annem spawner mı olan? Yo değil. İnşallah bunları kırıp da yanlış bir şey yapmıyoruzdur. Tamam şöyle in. Oğlum. Ne oluyor lan? Slow ağırlaştırma var benim üzerimde. Abi çok korkuyorum. Yeminle çok korkuyorum bak. Bir yerde iskelet sesi var ya. Şimdi oraya alta gidiyor, buraya sağa gidiyor, burası sola gidiyor. Şimdi şu üste bir çıkalım. Ay ay. Ay ay ver ver. Ver oğlum ver. Şunu giy. Şunu at. Şunu giy. Şunu at bir daha. Dur. Şunu bir daha at. Üstüm dolu abi, üstüm dolu. 2 armor. Protection 3. Bunu mu giysem bilmiyorum. Ama şunu at. Şunu giy. Ay şunu at. Şu yemeği al. Beyler. Yani çok tehlikeli yerlerdeyiz biliyorum. Ama buraya gelmişken burayı keşfetmek zorundayım. Her sandık koyuyorsunuz. Annem. Altıma sıçacağım ya. Tamam burayı da hallettik. İn abi. Tamam burayı da yaptık. Burayı da yaptık. Şura ne? Abi sana bir şey diyeyim, biz burayı keşfede keşfede bitiremeyiz. İmkanı yok. Şu of. Oo. Ne yapacağız biz? Şöyle yapalım. Şunu at. Sen gel. Dur. Protection 2, bu Protection 1. Sen buraya git. Sen buraya git. Sen buraya gel. Tamam, full demir set yaptık ilk bölümden. Şaka gibi. Şunları al. Şunları al. Şu kitabı al. Ekmeği. Ekmeği şöyle yapalım, dur. Yemek de yiyemiyoruz. Aç değiliz ki.
Seni at. Sen gel. Tamam, bunlar kalsın. Üstümüz yine dolu. Ama şu kılıca geçelim biz. Ve her an her şeye hazırlıklı olmamız lazım arkadaşlar. Her an her şey olabilir yani. Şunları tek tek kontrol edip şunları almak da istiyorum ama. Ha, bende var mı zaten, dur. Akşam olduğu gibi uyumalıyız. Bizi burada bulurlarsa zaten büyük ihtimal Allah'a gideriz biz. Buraya gitmiştik, buraya gittik. Alt katı var demiştik. Şimdi buradan çıktık. Buraya geldik. Buraya geldik. Şura zaten giriş şimdiki. Arkadaşlar yani hiç inesim yok biliyor musunuz? Abi ben hiç güvenmiyorum buraya. Hiç güvenmiyorum ha. Abi sana bir şey diyeyim mi? Creeper burada patladı az önce. Tabi. Creeper'ın patladığı yer burası. Aşağıda niye meşale var? İşte götü yemiyor ki gidelim. <laughs> Götü anam. Da bir yerde şunu bir kır. Şurada kesin bir şey vardır. Anam. Spawner burada büyük ihtimal. Oğlum. Beyler. Beyler beyler. Biz nasıl neyi nereye koyacağımı şaşırdım oğlum ben. Ne yapacağız? Suya at. Şunları al. Şunu al. Şunu bırak. Şu okları al. Belki yay buluruz. Clock saat. Şunu al. Şunu değil de şunları bırak. Sen gel, sen gel. Iron Horse. Iron Horse'a gerek yok. Abi şurada ne var şurada? Ana bu boss mu lan acaba? Oğlum. Bak aşağı iniyor bunun kuyusu. Dur bak. Bismillahirrahmanirrahim. Şuna.
Ha, bura bunun hapsi. Tamam, bunu öldürdük. Okey. Abi şurada ne var ya? <gasps> Annem, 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 annem. Lan oğlum aç, yol aç. Lan altıma ederim. Çok güzel loot yapmadık mı ama beyler? Tamam, burayı aldık, onu aldık. Çık buradan abi, çık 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 çık. Alta da indik, oraya da gittik, oraya da gittik. Akşam oluyor. Şöyle yap. Hemen olsun, burada uyuyacağım. Korkudan ne yapacağımı şaşırdım. O bir tane iskelet mi? Şu sandığa biz bakmadık. Şuna bakmıştık, ona baktık. Arkadaşlar bunlarla şuradaki şeyleri yapabiliriz. Vallahi çok iyi şeyler yapacağız. Şimdiki. Uyuyabiliyor muyuz? Evet. Hemen uyuyalım, hemen uyuyalım. Mükemmel şeyler bulduk. Şimdi şu atı benim yapabilirim. Sen şu an benim olabilirsin, biliyorsun değil mi? Yani istesem seni galiba benim yapıyorum. Ama neyse, ondan uğraşmayacağım. Üstümüzde bulunsun ama şimdiki. Burayı keşfettik diye düşünüyorum yani. Keşfetmediğimiz bir yeri var mı? Düşünüyorum, düşünüyorum. Onu demişken de arkadaşlar biz bir de bir balta alalım. Ay balta diyorum, bir odun toplayalım. Lan bir kesiyorum sizi, kırılıyorsunuz kendi kendine, bir kırılmıyorsunuz. Vallahi anam baltayı attık lan. Baltayı ver. <clears throat> Hayda bak şimdi dökülüyor. Ama iyi elma geldi ha. Dur bakayım. Materyal kitabı bu. Bu bize çok lazım. Şuna bakarak bulacağız ne yapacağımızı arkadaşlar. O yüzden çok değerli. Neyse alma elmayı, boş ver. Ama kırılıyorsan kırıl abicim. Ben seni niye yarıma kadar kırıyorum? Bazısında hiç kırılmıyor arkadaşlar bu Hexxit'te. Değişik. Mesela düz bir ağaç kırıyor. Demek düz ağaçta geçerli ama bazen kırılıyor işte. Ben sebebini anlamadım onu. Şimdiki. Ne yapacaktım ben? Bu odunu bozsam bozamam. Ha, bozabilirmiş, tamam. Şimdi burayı keşfettik arkadaşlar diye düşünüyorum. Yani başka yeri yoktur herhalde. Ha, benim düşüncem o yönde. Şuraya gidelim bir de. Ondan sonra da videomuzu ufaktan sonlandıralım. Ama ilk bölümden yine vallahi helal olsun bize yani. Vallahi helal olsun bize. İlk bölümden şu yaptığımıza bakar mısın abi, şaka gibi.
Çok iyi be, çok iyi. Evet. Şimdiki. Devam. Nereye gidiyorduk? Karşıya gidecektik şu kuleye ama bu kule de bizi kesin mıhlarlar. Kesinlikle mıhlarlar. O yüzden biz yattığımız, yani zaten burada yattık, hemen burada uyanırız bir şey olursa. Şöyle düşünüyorum. Buraya bir chest yapıp bıraksak mı? Ya da buna giriliyor mu daha doğrusu? Bir dakika. Hop hop. Sanki girilmiyor mu? Giriliyor mu? Nereden giriliyor buna? Şuradan mı? Yok. O zaman biz kendi... Oğlum bende bir şey var. Benim başım dönüp duruyor la bu oyunda. Şimdiki. Korkuyorum. Buranın girişi yok gibi. Korkuyorum. Beyler korkuyorum. Anam. Tövbe bismillah. Demirler. Oğlum buralar hep keşf... Oha, spawnerlara bak. Beyler bizi burada var ya, mıhlamanın kralını yaparlar. Çık abi, çık buradan. Çık çık çık. Üste çıkalım da alta inmeyelim mümkünse. Benim beynim yandı, dur. Bura nere? Abi böyle bir şey varsa burada bir şey vardır, dur. Niye böyle bir şey var abi burada? Değişik. Çık bakalım. Çık çık. İnşallah çıktığıma değer. Ve altı bunun keşfedilecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir dahaki bölümde oraya inelim. Büyük ihtimal öleceğiz ama <laughs> olsun. Aynen boşa çıkmışız. Dediğim gibi bayağı güzel ama ya. Bende bir etki var ama bir çözemedim. Çok iyi ya. Çok iyi gerçekten. Evet, bir dahaki bölüm şunun altını keşfedeceğiz. Ama ilk bölümde de mükemmel şeyler gerçekten yapmışız yani. Şu çiçeği almamız lazım bize. Bir dakika, şunu almalıyım ben. Neye alabilirim onu? <clears throat> Neye alacağız onu? Her şey üstümüzde anasını. Şunu bıraksak. Bırakalım bunu. Pickaxe. Pickaxe. <laughs> Pickaxe. Şimdiki.
Şu yukarıda ne var onu çok merak ediyorum. Arkadaşlar aslında da hepsini de bölümde yapmayacağız tabii ki. Burayı keşfettik. Yarım yamalak keşfettik. Aslında diğer bölüm adam gibi keşfedeceğiz burayı gerçekten doğru düzgün. İçeride belki de bizim bilmediğimiz çok şey var. Bakayım şunun altına. Ha, bir şey yok burada. Yani çok güzelmiş bu arada. Yani yer mükemmel. Muhteşem bir yer yapmışlar yani. Cidden. Hadi bakıyorum saklı bir şey var mı? Tüm kapılara girdik. Tüm köşelere girdik. Şuraya çıktık değil mi biz? Şuraya bir bakacağım. Biz gittik mi buraya? Gittik diye düşünüyorum. Tabii gittik aynen. Evet, buraya da geldik. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu noktalayalım. Gayet güzel video oldu Hexxit'in ilk bölümünde. Bayağı da malzememiz oldu. Gerçekten altınımız, golden apple'ımız, her şeyimiz var. Hepsine tek tek bakacağız bir dahaki bölümde. Bir dahaki bölüm şurayı da keşfedeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.